Peki Irak'ta neler konuşuluyor, neler düşünülüyor? Baas Partisi'nin iktidarı terk etmek zorunda kaldığı Irak'ta Baas Partisi'nin kesin iktidarı bulunan Suriye'ye bakış nasıl? Arkadaşımız Köksal Gökçe şimdi karşımızda Bağdat'ta yayın için hazır. Köksal, Saddam Hüseyin'in savaş esiri sayıldığına dair haberleri almıştık. Yayınımıza geçmeden önce bültenlerde seyircilerimiz izlediler ve Bağdat'ta yaşananlar var, özellikle Kuzey Irak'ta yaşananlar var. Bütün bunların ışığında Suriye-Türkiye arasındaki bu yakınlaşma Bağdat'tan nasıl görüldü?
Evet Gülden Özel, gerçekten Beşar Esad'ın Türkiye ziyareti burada da yakından takip edildi. Öncelikle buradaki genel durumdan biraz bahsetmek gerekiyor. Irak'ta tam anlamıyla bir kaos var. Bir taraftan Amerikan askerlerine yönelik saldırılar her geçen gün artıyor. Diğer taraftan Amerikan askerlerinin, Amerikan buradaki koalisyon askerlerinin bitmek bilmeyen operasyonları var. Ancak direnişçilerin saldırıları da bir türlü azalmıyor. Bu kaos ortamı devam ediyor burada. Diğer taraftan yine Irak'ın kuzeyindeki gelişmeler, Kerkük'teki gerginlik, akşamları sokağa çıkma yasağı, Irak'ta tam anlamıyla son günlerde en çok konuşulan konular yine güvenlik ekseninde oluşuyor. Tabii Irak'ta yeni yılda özellikle yeni anayasal süreç tartışılıyor. Bir taraftan bu anayasal süreçte ne kadar yol alınıyor? Burada da şüpheli sorular var. Tabii pazartesi günü biz Geçici Yönetim Konseyi'nin dönem başkanı Adnan Paçacı ile ilk olarak bir röportaj yapmıştık. Adnan Paçacı'ya anayasal sürecin ne kadar hızlı gittiğini ve sürecin sağlıklı işleyip işlemediğini sorduk. Bunun sağlıklı işlendiğini söyledi tabii. Anayasal süreçte neler var? Anayasal süreçte öncelikle bir anayasanın hazırlanması gerekiyor. Bu anayasa çerçevesinde Irak'ta bir seçime gidilmesi, bu seçimin bir meclisi ortaya çıkarması ve meclisin de bir hükümeti ortaya çıkarması, şekillendirmesi, bu hükümetin de Mayıs ayı sonunda Irak'ta sivil yönetimi devralması bekleniyor. Bugün Amerika'nın Irak'taki sivil yöneticisi Paul Bremer bir açıklama yaptı ve 6 ile 8 hafta arasında bu anayasanın hazırlanacağını söyledi. Bir taraftan Paul Bremer Irak'ın kuzeyindeki Kürt gruplarla da zaman zaman masaya oturuyor. Son bir hafta içinde iki kez masaya oturdu ve bu etnik federasyon tartışmalarına belki de bu tartışmalardan onları vazgeçirmeye veya bir orta yolu bulmaya yönelik, aynı zamanda Kerkük'ün buraya dahil etme girişimlerine, çevre ülkelerin tepkilerini ve bu tepkilerin geleceği noktayı onlara aktarmak için. Peki Beşar Esad'ın Türkiye ziyareti burada nasıl değerlendirildi? Beşar Esad'ın Türkiye ziyareti burada son derece büyük bir ses uyandırdı demek yanlış olmaz. Çünkü çok hassas bir dönem burası. Bir taraftan Irak'ta işte az önce söylediğimiz anayasal düzenin şekillenmesi, Irak'ta yeniden yapılanma süreci, diğer tarafta Kürt grupların federatif yapı arayışları, buradaki gerginlik hem Suriye'yi hem Türkiye'yi çok yakından ilgilendiriyor. Dolayısıyla iki ülke arasında da açısından da çok hassas bir dönem.
Beşar Esad'ın buradaki Türkiye ziyareti burada çok yankı buldu. Bir taraftan yerel gazeteler ve televizyonlarda burada çok tartışıldı. Ama asıl olarak burada da çok yakından izlenen Katar'daki El Cezire Televizyonu, yine El Arabiye Televizyonu'nun buradaki yayınlarında ilk sırada yer vermesi burada hem izlendi hem de bu yorumlar dikkatle takip edildi. Beşar Esad'ın Cumhurbaşkanı Ahmet Necdet Sezer'le yaptığı ortak açıklamada Irak'ın toprak bütünlüğünün korunması, buradaki siyasi birliğinin devamının sağlanması ve yeniden yapılanma sürecinde özellikle toprak bütünlüğü çerçevesinde Kürtlerin taleplerinin çok yerinde olmadığının tespiti, iki ülkenin bu konuda ortak hareket etme çabası burada özellikle yankı buldu. Şii çevreler tarafından yakından takip edildi. Türkmenler tarafından yakından takip edildi. Yine Sünni çevrelerde yakından takip edildi. Bu arada hemen belirtelim, hafta içi Irak'taki Şii grupların en önemli liderlerinden, Geçici Hükümet Konseyi'nin de üyelerinden geçen dönem başkanı, Irak İslam Devrimi Yüksek Konseyi Başkanı Abdülaziz El-Hekim'in önümüzdeki hafta Türkiye ziyareti de yine bu kapsamda değerlendiriliyor. Türkiye'nin bölgede daha aktif rol oynaması, bölgedeki siyasette daha önemli bir aktör haline gelmesi açısından değerlendiriliyor. Bu burada Türkiye'nin hassasiyetlerini Abdülaziz El-Hekim'e aktarması ve Türkiye'nin buradaki yeniden şekillendirmede biraz daha hassasiyetlerini dile getirmesi açısından önemseniyor Abdülaziz El-Hekim'in Türkiye ziyareti. Yine Türkiye'nin İran'la ve diğer komşu ülkelerle de Irak'ın yeniden şekillendirilmesinde dirsek temasında olduğu belirtiliyor. Aslında Türkiye'nin Suriye ile yakınlaşması, Türkiye'nin Orta Doğu'nun yeniden şekillendirilmesinde Arap dünyasıyla da yakınlaştığı ifade ediliyor yorumlarda. Bu kapsamda Türkiye'nin Orta Doğu'nun yeniden şekillendirilmesi sürecinde Amerika'nın politikalarına biraz daha mesafeli olduğunu, Amerika'nın politikalarının dışında bölge ülkeleriyle ortak hareket etme çabası olarak da değerlendiriliyor Gülden Özel.
Teşekkür ediyoruz Köksal Gökçe. Köksal Gökçe Bağdat'tan son durumu aktardı ve Türkiye-Suriye görüşmelerinin yakınlaşmasını nasıl değerlendirdiğine getirdi sözü.